Otantik Bohem Giyim'den merhaba. Üçlü olarak hazırlanan büyük beden yüzde yüz pamuk dokumadan hazırlanan yelek, iç entari ve şalvarımız tamamlandı ve sahibine gitmeye hazır hale geldi. Kısaca şöyle tanıtalım takımımızı. Pamuk fistolar el işçiliği, e, ile hazırlanan takımımızın iç elbisesindeki detay ve yelekteki pamuk fistomuz kombin olacak şekilde oluşturuldu. Etek uçlarında yine işçilik, el işi detaylarımız mevcut. Elbisemizin yakası hakim yaka, patlı ve özel hazırlanan düğmelerle çalışıldı. Robalı. Bu şekilde şalvarımıza gelelim. Şalvarımız da, e, bel lastikli ve bağcıklı olarak hazırlandı. Ayrıca paçalar, iki paça farklı şekilde çalışıldı. Her zaman olduğu gibi ne diyoruz o halde? Farkı fark edenlere, kendini özel hissedenlere, hissettirenlere. Otantik Bohem Giyim markasıyla otantik erkek giyim nokta com, otantik kadın nokta com. Takipte kalın, hoş kalın.